Selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Değerli ablalarımız, değerli kardeşlerimiz, değerli abilerimiz.
Büyüklerimiz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi bizi sorarsan biz ne iyi ne kötü. Niye derseniz havalar soğudu.
Evet.
Havalar soğudu. Kış kendini göstermeye başladı.
Bir de buralar çok soğuk, açık alan olduğu için herhalde. Binalarda yok ki çevremizde.
Evet, aynen. İşte
Havalar da soğudu, bayağı bir soğudu.
evet.
Kalorifer açma zamanı da geldi zaten. Öyle gözüküyor.
Oğlum kaloriferleri açmayalım lan.
Açacağız mecbur yani.
He? O şey yaparız oğlum.
Sağlığımızdan önemli değil babacığım.
Ya sağlığımız önemli değil de yatak yorgan çok.
Tabii yok,
Sarılırız bunları üstümüze.
Oldu.
yok, bence en iyisi ne biliyor musun?
Olsun. He.
Bir odaya geçip böyle bir odayı yakmak.
Geçen seneki gibi değil mi?
Aha.
Sen üşüyor musun?
Yo, ben üşümüyorum.
He?
Yo.
Ha, iyi o zaman.
Ben sizin için dedim. Siz yaşlandınız artık.
<laughs> Ne yaşlanması oğlum ya. Biz daha genciz. Baksana şükürler olsun. Gömlekle oturuyoruz. Bak kısa kolundan oturuyor.
<laughs> Ondan böyle şey duruyorsun.
<laughs> Ondan mı titriyor?
Ne oldu? Sen üşüdün mü?
Ben üşüdüm hakikaten.
Bakayım. Ana dur. Dur. Bana <laughs>
Ya Allah sana ne diyeyim.
Deminden beri elimden tuta tuta bir hal oldum bana.
Ee,
<laughs>
Ve kış geldi. Şimdi hazırlık yapmamız lazım. Hazırlık derken hazırlıktan kastımız faturalarımıza iyi yansıma dönmesi için peteklerimizi temizletmemiz lazım.
İşte evet.
Şimdi hani geçen kış yaktık. Temizlenmediği için içinde birikintiler oluyor, işte kireçler oluyor, korozyonlar oluyor.
Evet.
Onların temizlenmesi lazım. Eğer temizlenmezse de nasıl bir geri dönüş oluyor? Faturalara kabarık yansıyor.
Evet. Ondan değil mi?
Evet, çok yansıyor.
O zaman ne yapalım? Ben arkadaş vardı. Onları yarın akşam olmazsa çağıralım.
Hı hı, evet.
Tamam mı oğlum? Onları bir önce zaman hallettirelim. Hem cebimize daha uygun olur faturalar. Kabarık gelmez.
Hem de daha verimli olur.
Daha güzel yener. Daha güzel ısıtır bizi.
Evet. Yani buradan herkese aslında bir örnek teşkil etmiş oluruz. Yani yapanlar elbet vardır ama yapmayanlar da vardır. Çünkü bazıları bilmiyor, bazıları şöyle söyleyeyim, nasıl desem, yani yaptıramayan olanlar da olabilir tabii. Yani onlara diyecek bir şeyimiz yok. Biz de yaptıramadık bu zamana kadar.
Evet.
2 sene oldu yaptırmamıştık.
Ha, işte geçen sene yaptırdık hani ondan sonraki hani süreçte yaptıramadık.
Bu sene yaptırmamız lazım. Senedir yaptıramadık ama.
Öyle zannediyor.
Yok biz buraya geldik ya hiç petek bakım yaptırmadık oğlum.
Ben niye? Ha, o zaman ben yanlış hatırlıyorum.
Yok yaptırmadık. Yok yok. Aha 3 yıl 4. yıla girdik. Yaptırmadık. Şimdi öyle olmasa lazım. Çünkü hiç petek temizletmedik yani. Çünkü ama şimdi temizletirsek iyi olur yani. Daha iyi olur.
Evet.
Temizletenlerden duyduğumuz için söylüyoruz biz de.
Evet.
Ondan dolayı hem cebimize hem sağlığımıza.
Aynen.
Ve bugünün sürprizi de Ayşegül. Ayşegül'le görüntülü görüşeceğiz. Hani ablalarımız, abilerimiz merak ediyor nasıl oldu, nasıl etti diye.
Evet. Arayayım mı?
Onu da arayalım yavaştan babacığım.
Arayayım.
Bu süreçte nasıl atlattı, neler çekti kendi ağzından duy.
Bir o biliyor, bir biz biliyoruz. Tabii ama biz yaşamadığımızdan dolayı bilemiyoruz ne olduğunu. O daha iyi ifade edebilir yani neler olduğunu, neler hissettiğini. Ona da bakalım.
Evet. Kızımı arıyorum arkadaşlar. Görüntülü. Aa, ben bir eksiğim var oğlum. Aa, ama meşgul.
Tekrar ara baba.
Meşgul çalıyor. Evet. Şu anda kızımı arıyorum. Onun saatliseydin.
Niye açmadı? İyi akşamlar.
İyi akşamlar anne. Ana beni çekiyormuş.
Evet.
Enişteyi göster enişteyi.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Bak burada bu videoda sizi izleyenler olacak. Ablalarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz, büyüklerimiz.
Hep sizleri soranlar.
Hep sizleri soranlar, size dua edenler.
Allah razı olsun herkesten.
Hastalığı nasıl geçti yavrum?
Aa, çok kötü baba.
Ters çevirsene Celal şeyi. Döndürsene.
Nasıl diyeceğim bu şu?
Döndürebilirsiniz.
Babacığım sen kendine döndür istersen.
Yok yok şeyi
Yok yok.
Ben mi?
telefonu şeye döndüre.
Yok yok, gerek yok. Gerek yok.
Evet. İki tane evlatlarımız karşımızda.
Nasıl geçti kızım bu sürecin nasıl geçti anlatsana yavrum.
Anne çok kötüydü ya. Öldüm öldüm dirildim vallahi gittim geldim sandım ben.
Allah korusun.
Öbür tarafa. <laughs> Babanın nereye gitti? Öbür tarafa.
<laughs>
Allah'ım Allah göstermesin. Allah acısı göstermesin.
Sesini aç istersen babacığım.
Amin anne. Ama çok kötü bir hastalık ya. Ha, kimse ciddiye almıyor ama gerçekten insanı öldürüyor yani.
Evet.
Aşı olmak gidiyormuş. He?
Yorum yapmıyorum.
Nasıl ya?
<laughs>
Girmiş ya, değil mi?
Aşı olacaksın değil mi şimdi?
Aşı 6 ay sonra diyorlar.
Evet, aynen.
Bu süreçte
Ama böyle ya yattığı yer insana batar mı? Oturamıyorsun, doğrulamıyorsun, böyle iskeletsiz gibi, omurgasız gibi böyle duruyorsun yani. Ne yemek yiyebiliyorsun, ne koku alabiliyorsun.
Aynen, aynen. Hep millet de öyle diyor zaten yavrum.
Ateşin çıkıyor, bir anda donuyorsun böyle böyle ellerin zangır zangır titrer mi soğuktan böyle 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 titriyor.
Ya Allah kimseye yaşatmasın hastalığı.
Amin.
Amin baba. Ben herhalde üşüttüm sandım. Biz bir gecede 2 kere hastaneye götürdü Lokman beni.
Hmm.
Belki serumlar olmasa bu kadar çabuk toparlayamazdım.
Evet. Allah razı olsun.
Daha geçen de
Oğlumuzdan da Allah razı olsun.
Vallahi.
tahtı Çok biliyorum.
Ne?
<laughs>
Ne dedi ki?
Yani
siz ikiniz de kırmızı kırmızı,
Serum vermediler.
Onu da ben diyecektim.
Zorla serum taktırdık dediler de ben de sen çok biliyorsun dedim.
siz ikiniz de kırmızı kırmızı
<laughs>
müdahale etmiyorlar.
giymişsiniz.
Biliyorum.
Ha.
Ama testimiz çıkmamıştı o gecesi.
Testin çıksa da çıkmasa da yine müdahale etmiyorlar yani.
Evet.
Sizin ikinize de kırmızı iyi yakışıyor ha.
Vallahi ne?
Bize mi?
Evet.
Ya bize her şey yakışır.
Evet. Güzele ne yakışmaz ki?
Güzel ederken şimdi enişteye de şey attım baba, çöp attım bak, o yakışıklı.
Sen ne yapıyorsun?
Güzel, güzel, güzel dediğim zaman ikisine
Ayşegül güzel.
Güzeller demek isteyecek.
şimdi ikisi de kırmızı giyindiği için güzeller ne yakışmaz demek istedim yani.
Ama bak şimdi güzel bayana denir, yakışıklı erkeğe denir.
Evet.
Ya ben o kadar şey
Sen hep ortalığı karıştırıyorsun. Bizi babam anlıyor.
bak.
Tamam Ayşegül, ben karıştırmayacağım hadi. Devam et.
<laughs>
Kızım Lokman destek çıktı değil mi sana, Allah razı olsun.
Anne vallahi Lokman da koronaydı. Ama o benden daha dinçti. Lokman vallahi bakmasaydı herhalde ben daha kötü olurdum. Her şeyime koşturdu sağ olsun.
Herhalde canım olacak tabii. Şimdi birbirinizin yemeğini yapacaksınız. O sana çorbasını yapacak, yemeğini getirecek. Yani bu iş böyle ya. Ben şimdi bak ben bile sağlığın ana sağlığı sağ bile sağlığı yerindeyken bile ben yemek yapıyorum yani.
Vallahi Lokman da sağ olsun. Kahvaltımı hazırlıyordu, yemeğimi yapmaya çalışıyordu. <laughs> Yiyemesem de.
Ne güzel bak ne güzel.
Ayşe bir divandan düşme şeyini anlatsana yavrum, bana anlatmıştın ya.
<laughs> Niye anne?
Divandan düşme şeyini anlatsana. Bana anlatmıştın da ben üzülmüştüm yani. Hani Lokman korkutmuştun ya. Korkmuş ya.
He, şurası şurası.
Anne şurayı görüyor musun?
He.
Ya ben o zamanlar böyle tam daha kötüyüm. Ama gidiyorum da geliyorum yani. Nefesim falan daralıyor, öksürüyorum falan. Lokman'a seslendim. Mutfaktayım ama daha iyi. Lokman bana cevap vermedi. Bir baktım kapının şuraya yattım aşağı şuraya doğru. Lokman'a bakıyorum telefon elimde. Gözleri kapandı. Lokman böyle olduğu yerde uyuyan bir insan. Hani hiç böyle...
Ya nerede uyuyan bir insan?
<laughs>
<laughs>
Sabahtan akşama kadar çalışıyorum ondan da.
Ay 10 gündür evdesin, ne çalışıyorsun? O zaman evdeyim.
Sabah da telefondan çalışıyordum ben.
Tabii tabii.
Evet, hiç susmadı telefon.
Neyse Lokman'a bir baktım gözleri kapanmış. Lokman telefon elinde, müzik çalsın, şey çalsın. Ben direkt uyur yani. Gözleri kapanır hemen.
<laughs>
<laughs> Neyse ama baktım bu da benimle ilgilenmiyor. Ben de şuraya doğru yattım. Küt diye de bir ses çıkarttım. <laughs> Lokman'ın suratı göreceğim. Lokman beni bayıldı zannetti. <coughs> Ama o anki şeyi görmen lazım. Lokman'ın eli yüzü beti benzi attı. Ben böyle yatıyorum zaten. Anam aşkım kurban olayım kalk ne oldu sana? Yapma bana böyle şeyler. Ayşegül lan kalksana ne oluyor diyor. Ay ambulans ambulans. Çocuk böyle bir baktım panik oldu. Ya diyor ne yapıyorsun kalk kalk diye bir de böyle böyle yerlere vuruyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Ben de dedim ki uyuyorum dedim. Allah seni kahretmesin kalk çabuk.
Allah Allah. La ilahe.
Ama onun üzerine iki kere daha yaptım yine yedi. <laughs> Her defasında yiyor.
Kalbi temiz de ondan.
Temiz temiz. Ama baba görmen lazım bir komik bir komik. Bir de Lokman'ın mimikleri göreceğim. Bir de böyle kalk yavrum kalk ne oldu sana? Diyor ki aklıma babam geldi direkt diyor.
Allah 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 nur içinde yatırsın yavrum.
Lokman kendisi anlasın. Oraya, oraya. Allah mekanını cennet etsin.
Amin.
Orasını Lokman anlasın. Lokman nasıl olmuştu yavrum?
Neyi anne nasıl olmuştu?
Hani onu öyle görünce nasıl olmuştun?
Ya ses yaptı işte, ben de sese uyanırım böyle tıkırtıya uyanırım, sese uyanırım ben.
Evet çok hassas uykusu. Hemen uyur ama hemen de uyanır yani.
Aynen. Bir tıkırtı geldi dedim herhalde birisi düştü. Kalktım bir baktım yerde yatıyor. Böyle boş boyunca.
Şurada. Kafamı da biraz ileri attım görsün diye. <laughs>
Korktum dedim bir şey mi oldu acaba falan. Böyle uyandırmaya çalıştım da ondan sonra baktım şaka yapıyor. Tabii, tabii sonra bir kendim.
Özet geçiyor enişte.
Bir de böyle yapıyor Lokman.
Enişte özet geçiyor.
Lokman böyle böyle yapıyor.
<laughs> Tövbe yarabbim tövbe.
Kalk yavrum kalk ne yapıyorsun sen kalk diyor.
Ama Ayşe sen de eşek şakası yapmışsın.
Dedim uyuyorum sus manyak mısın sen dedi.
Eşek şakası yapmışsın sen de ama.
Ama o şaka yapılmaz ki kızım.
Ama ondan sonra <laughs> gözleri böyle dikeldi, uyumadı.
<laughs>
Ne yapayım baba?
Babasının kızı ne olacak?
Moral de lazım hastalıkta. Evde canımız sıkılıyor.
Allah razı olsun.
Ben de hep bunu korkutuyorum işte.
Allah razı olsunlar. Teyzenler de yakın ki onlar da ilgilendiler sağ olsunlar. Görümcenden de Allah razı olsun. Kayınvalidenlerden de hepsinden Allah razı olsun.
Amin valla. Kaynanamlar da çok yardımcı oldu. Hatice abla falan. Çorba yapıp getirdiler, kapıya bıraktılar hep.
E kızım, var mı buradan bir mesajın var mı ablalarımıza, kardeşlerimize?
Valla dua eden, yazan, eden, soran herkesin Allah razı olsun. Rabbim kimseye yaşatmasın. Bunda o kadar kötü bir hastalık ki.
Amin.
Yani insanı götüre getiriyor yani. Burada sela okunuyor, ben benim selam zannediyorum. İnsan şuurunu kaybediyor.
Hep
Allah o
Allah
öyle diyor.
günleri göstermesin.
korusun.
Allah korusun yavrum.
Allah bir daha yaşatmasın. Hiç kimseye yaşat.
Vallahi herkes çok dikkat etsin. Baba gerçekten çok ciddi alınması gereken bir hastalık.
Evet.
Dikkatli olmamız gerekiyor. Oğlum senin diyeceğin bir şey var mı?
Var mı oğlum bir diyeceğim bir şey?
Anne hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Hiç yalnız bırakmadınız bizi. Vallahi Allah razı olsun.
Canımız sıkılıyor, babamı arıyoruz. Canımız sıkılıyor, annemi arıyoruz. <laughs> Bunlar da artık yeter dedim ya.
Yok der mi?
Yo ben bıkmam, ben bıkmam yavrum.
Biz insan evlatından bıkar mı?
Öyle şey olur mu? Ben
Ama ne dedim size? Canım sıkıldıkça sizi arayacağım. Siz görürsünüz dedim.
böyle kötü gününüzde ben sizin yanınızda olmazsak, biz sizin yanınızda olmazsak biz yani herkes iyi günümüzde birbirimizin yanında oluyor. Önemli olan kötü günümüzde birbirimize destek çıkacağız, yardımlaşacağız, böyle yani moral vereceğiz.
Vallahi Allah razı olsun valla. Buradaymış gibi hissettirdiniz.
Böyle günde insan insana lazım kızım.
Ama
Ama gelemedik, yanında olamadık.
Aynen.
Bir taş çorba veremedim ama o içim acıdı.
Ben zaten sana dedim ki anne gelsiniz de ben size kapıyı açmam. Çünkü bu hastalık çok ciddiye alınması gereken bir hastalık. Ya size bulaşsa siz de biraz ciddiye alın. Gerçekten çok kötü. Kimseyle temas etmeyin. Öpmeyin kimseyi. Gidin deyin.
Bak anam bile bana hemen temas etti bak.
Ya öp baba ya, öyle değil ya.
e,
<laughs> Canım benim.
Hadi öpüyorum sizi Rabbime.
ama bu hastalık, pardon lafın, ama bu hastalıkta da fazla telefonda konuşmamak lazım, yormamak lazım.
Evet, benim hemen nefesim tıkanıyor, öksürüyordum, hemen tıkanıyordum yani.
O yüzden fazla 2 dakika veya 1 dakika sorduktan sonra hatırını kapatması lazım karşıdaki insan.
Siz gördünüz zaten az önce.
Tamam yavrum.
Evet.
Sizleri öpüyorum.
Paylaşın.
Biz iyiyiz. Soranlara
Seviyoruz sizi.
Türk gibiyiz, iyileştik.
Biz de sizi seviyoruz yavrum.
Allah daha iyisin yavrum. Evet. Sizlere Allah'a ısmarladık diyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz.
Like. <laughs>
Evet, like.
Aşkım sen de yap. <laughs> Aa, gözükmüyor Like.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, mutlu olun. Sevdiklerinizin kıymetini bilin.
Görüşürüz.